Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeden gitmediği sürece bu ekonomi düzelmez. Kurt kandan, insanoğlu kaostan beslenirmiş. Kendime bakamıyorum ki çocuğa nerede bakacağım? Kadına nerede bakacağım? İkinci şansı vermek bence kesinlikle doğru değildir. Peki insanlar bir ülkede yurt dışına kaçmak niye istiyor? Bak bu da başka bir soru. Ekonomi iyi mi? Kesinlikle değil. Ev alabiliyor musun? Kesinlikle alamıyorsun. Araba alabiliyor musun? Kesinlikle araba alamıyorsun. İnsanlar eskiden nefes alıyordu, şu an nefes alamıyorsun. Ekonominin bugün iyi olmuş olsaydın, bugün depremzedeler bugün mağdur olmaz. Şimdi Avrupa kıskanıyor, işte dış güçler diyorsun. Köprüyü kimin parasında yaptın? E yaptın da bunu kimin parasında yaptın? Kendi paranla yapmadın ki. Yani şimdi beyni uyuşmuşlardan bahsetmiyorum. Şimdi beyni uyuşmuş bir grup var, onlara bir şey demiyorum da. Kime göre dünya lideri? Ya bugün dünya liderinin ülkesinde insanlar aç bırak aç kalmaz.
Her şey zam üzerinde zam abi.
Tayyip Erdoğan gerçekten siyaseti çok iyi biliyor. Niye diyeceksin biliyor musun? Günde Kurt kandan, insanoğlu kaostan beslenirmiş. Niye böyle dedin diyeceksin sen bana. Ee, biz son yirmi bir yıldır e, AK Parti hükümetine ne kadar şans verdik? Sonuç var mı? Yok. Tek adam rejimine geldi. Tek adam rejiminde yine e, şans verdik. Sonuç var mı? Yine yok. Ekonominin iyi mi? Kesinlikle değil. Eğitim sistemin iyi mi? Kesinlikle iyi değil. Adalet hukuk sistemin iyi mi? Kesinlikle değil. Suriye politikası, mülteci politikası sistemi ülkeye zarar vermiş mi? Vermiş. Ee, o yüzden dolayıdır ki ikinci şansı vermek bence kesinlikle doğru değildir. Bu bir şey yapayım. Şimdi ee, şöyle bir konuya da gelelim. Şu an e, gündemde deprem şu an maalesef unutuldu veya unutturuldu. Niye unutturuldu? İşte Meral Akşener'in biliyorsun masaya gidip gelmesi vardı. Bir anda da Amed Bursaspor maçı ön plana çıktı. İşte Bursaspor'un yaptığı bir ırkçılık vardı. Ee, orada yani yapılanların haddi hesabı olmadı. İşte beyaz e, toroslarından tutun. E, on yedi bin kişinin katilinin, Kürt katilinin fotoğrafları asılması, Ahmet Bayraklar'ın inmesi, bir gece önce yapılanlar, artı on altı yaşındaki bir Kürt çocuğuna yapılan e, şiddet or, sosyal medyaya düştü. Yani e, şu an e, hiç kimse şu an maalesef acı ve gerçek depremle halkı yüz yüze bırakmış durumda. Kimse konuşmuyor. Yani konu gündem devamlı değişiyor. E, şu an yani bu adama ikinci şansı vermek niye doğru değil? Ya bugün e, ev alabiliyor musun? Kesinlikle alamıyorsun. Araba alabiliyor musun? Kesinlikle araba alamıyorsun. E, et fiyatları uçmuş. Tarım fiyatları uçmuş. Kahvaltı fiyatları uçmuş. Sebze meyve fiyatları uçmuş. Ya ben de şunu sorayım ya. Bugün mülteci politikasına ayırdığım bütçeyle eğer ki e, Türk halkına bunu tarım ve hayvancılığa ayırmış olsaydın, bugün ben eti, kıymayı iki yüz liraya değil de daha farklı bir rakama yerdim. Bugün domatesi otuz liraya değil de daha farklı yere giderdim. Çünkü on milyon tane ekstradan nüfus gelmiş Türkiye'ye. on milyon deme, on milyon çarpı bir ekmek desen, on milyon çarpı günde bir domates desen, on milyon çarpı günde bir tane dilim e, beyaz peynir desen, ülkenin nereden nereye geldiğini zaten otomatik olarak görürsün. E, bu durumda yapılan dış politikalar zaten hamleleri de yanlış. E, yani benim son diyeceklerim şunlar. Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeden gitmediği sürece bu ekonomi düzelmez. Ve bundan sonra ne yaparsanız bu adamın gitmekten başka bir şansı yok. Çünkü ülke bitmiş şu an.
Yani yaşama şansı yok artık. İnsanlar eskiden nefes alıyordu, şu an nefes alamıyorsun. İnsanlar evlenebiliyor mu? Kesinlikle evlenemiyor. İnsanlar ev alabiliyor mu? Alamıyor. İnsanlar, bakın hepimiz bu yaşta kalmayacağız. İlerleyeceğiz değil mi? İleriye dönük yatırım yapabilecek miyiz? Kesinlikle yapamayan. Var mı yatırım yapan? Çocuğuna bir tane yatırım yapacağın bir tane var mı bu ülkede? Yapamıyorsun. Niye yapamıyorsun? Çünkü ekonomin kötü. Anladın mı? Ekonomin bugün iyi olmuş olsaydın bugün depremzedeler bugün mağdur olmazdı. Çünkü yirmi bir yıla sen altyapı bile yapmamışsın. Altyapın bile daha iyi yok. Bak biz de diyorsun Avrupa kıskanıyor, işte dış güçler diyorsun, işte bilmem ne diyorsun ama senin altyapını, altyapını hamlesi yok. yirmi bir yılda bana Türkiye'ye bir tane altyapı say. Maalesef yok. Yol yaptık diyorsun, köprü yaptık diyorsun, hastane yaptık diyorsun. Köprüyü kimin parasında yaptın? Geçiş garantili. Hastaneyi kimin sayesinde yaptın? Hasta garantili. İşte öbür tarafı neyle yaptın? Onunla yaptın. E peki yaptın da bunu kimin parasında yaptın? Kendi paranla yapmadın ki. Doğru mu? Kendi paranla yapılan bir şey var mı? Eğitim sistemi diyorsun. Milli Eğitim bana diyorsun ki çocuğa, çocuğa kitap verdi diyorsun. E arkadaş tamam çocuğuma Milli Eğitim kitap gönderiyor ama senin öbür tarafta da kaynak kitabı ne diyor? Bugün kaynak kitabı fiyatlarından haberin var mı? Ondan da yok. E, peki sen bana nasıl, o zaman bana o kitapları verme. De ki bana açık net. Kardeşim ben git sen şu kaynak kitaplarını al de. O da yok. Bugün on yedi on sekiz sene üniversite okuyan bir genç arkadaş iş bulma sıkıntısı var mı? Problem var mı? Var. Ya peki senin ekonomi neye göre iyi? İşte ben de bunu anlamadım. Mesela ikinci sorum şu. Ya bu adam dünya lideri diyoruz. Ya kime göre dünya lideri? Üç tane AK Partili'ye göre mi dünya lideri? Bana göre değil mesela. Ben ne söylüyorum? Bana göre değil. Ama kime göre dünya lideri? Ekonomi kime göre iyi? Bakın.
Ben de onu sormak istiyorum. Şimdi birçok vatandaş da her şeyin yolunda olduğunu söylüyor. Her şeyin normal seyrinde gittiğini söylüyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi ekonomi kesinlikle bak net söylüyorum. Akıllı insanlardan bahsediyorum. Yani şimdi beyni uyuşmuşlardan bahsetmiyorum. Şimdi beyni uyuşmuş bir grup var. Onlara bir şey demiyorum da akıllı insanlar şu şartlarda ekonomiyi diyorsa vallahi ben ondan şüphe ederim. Ya bugün asgari ücretin günlük e, harcama limiti iki yüz seksen T L ya. Nasıl ekonomi olabilir? iki yüz seksen T L. Bu adam bir ev kirası vermediği halde yine geçinemez. Emekli, en düşük emekli maaşı beş buçuk T L diyorsun. Günlük geliyor sana yüz seksen üç liraya. Ya yüz seksen üç lirayla bu adam ev kirası vermese dahi nasıl geçinebilir? Bakın amaç, buradaki amaç simit yemek, karın doyurmak değil. Simit de karın doyurur. Mesela simit diyorsun ya, simiti bile almak artık mucize olmuş, yedi buçuk lira olmuş. Mesela en basit örneği söyleyeyim. Ya bugün ekmek diyorsun altı lira olmuş. Ev kiralarını zaten anlatmama gerek yok. İşte ben de yani o bunu söyleyen vatandaşlara şu soruyu soruyorum. Kime göre ekonomiyi, neye göre ekonomiyi? Kime göre dünya lideri? Onu soruyorum mesela.
Ya bugün dünya liderinin ülkesinde insanlar aç bırak aç kalmaz. Değil mi? Adalet eşit uygulanır dünya liderinin ülkesinde, değil mi? Eğitim sistemi aşağı adaletli uygulanır. Ekonomi adaletli uygulanır. Var mı bunlar? Yok. Bir tanesi de varsa çıksın desin ya. Desin ki kardeşim ekonomiyi. Arkadaş da gelsin, bak arkadaş çalışıyor herhalde, gel. Gel gel. Ya arkadaş çalışan bir adam herhalde, değil mi?
Tabii tabii.
Yani çalıştığın hayatından memnun musun değil misin? Ben sor yani.
Vallahi memnun değilim abi.
Değilsin. Niye göre değilsin?
Niye?
Çünkü
Çünkü az az alıyoruz.
heh.
Yetiştiremiyoruz abi. Hiç bir şey yetiştiremiyoruz. Her şey zam üzerinde zam abi. Takılıyorum, doğru diyor. İşte her şey böyle işte.
Giderlere yetişemiyorsunuz yani.
Evet, giderlere yetişemiyoruz. Çocuk, çocuk şu kadar alamıyor. Bir kuruş da alamıyor bir şey. Bir simit alamıyor. Acıyorum abi. Bir çocuklara acıyorum ben. İnsanların parasını çalıyorlar. İnsanların şeysini yapıyorlar. Nasıl bir ülkede?
Peki sizce nasıl düzelir? Sizce bir çözüm yolu var mı?
Ya güzelmek Allah'ın elinde abi. Güzelirse ya Rabbi şükür Allah'ın elinde abi. Doğru mu abi?
Yani vatandaşlar olarak bizlerin yapabileceği bir şeyler yok mu sizce?
Ha bize yavaş yavaş belki doğru abi, haklı olabilir. Yani güzelebilir. İnanıyorum ki belki inşallah güzelir. Ama zannetmiyorum abi. Rusya gelen var. Amerika gelen var. E nereye bu ülkede gezeceğiz ki insan? Türk nasıl geçinecek abi ülkemizde? Şöyle söyleyeyim. Nasıl güzeller ki? Sen bana tabii.
Umutsuzsunuz yani bu konuda.
Doğru.
Ya Türkiye'de yaşayıp da umutsuz olmayan bir tane gençlik söylesene bana. Türkiye'de yetişip anası babası durumu iyiyse bilemem. Anasının babasının durumu varsa bir şey yok. Ama normal bizim gibi sıradan insanların bu ülkede umudu var mı sence? Ben de sana bu soruyu sorayım. Bugün yetişen gençlik ee, bugün umudu var mı sor bakayım. Anketlere bak. Bak anasının babasının durumundan bahsetmiyorum. Arkasında dayısı amcası olanlardan bahsetmiyorum. Normal sıradan bizim gibi insanlardan. Çıkar genç arkadaşları, umudu var mıymış sor bakayım. Peki insanlar bir ülkede yurt dışına kaçmak niye istiyor? Bak bu da başka bir soru. Niye kaçmak istiyorlar? Çünkü ya veremiyorsun, yetişemiyorsun ya. Ben tek başıma kendime bakamıyorum ki çocuğa nerede bakacağım? Kadına nerede bakacağım? Faturalara nerede yetişeceğim? Kendime bakamıyorum. Bak açık net söylüyorum ya. Bu hükümet geldiği gün itibariyle benim işimi Suriyelilere kaptırdım. Ben tekstildeyim. Suriyeliler kaptı. Ya benim e, fiyatlarımı arttıran bugün e, mültecilerdir ha. Dış güç değildir. on milyon tane mülteci var bu ülkede. Hepsi günde birer ekmek yese, birer domates yese ne yapar? Aleykümselam abi, hoş geldin.
Peki siyasette e, son günlerde olan gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz?
Yani
Bu konuda da düşüncelerinizi alalım.
abi bak şimdi bu Tayyip Erdoğan gerçekten siyaseti çok iyi biliyor. Niye diyeceksin biliyor musun? Gündemi devamlı değiştirmesini biliyor. Mesela Amed Bursa maçı şu an Türkiye'nin ve dünyanın hafızasına yerleşti. Niye? Mesela o maçı oynatmayabilirdi değil mi? Oynatmak mecburiyeti kaldı. Çünkü niye? Gündem değişsin. Çünkü deprem olayları alt bus olsun. Orada ne oldu?
Yani deprem biraz geri planda mı kaldı diyorsunuz?
Bakın şimdi bu e, ya bu adam sonuçta tek adam rejiminde yaşıyorsun bu ülkede. Bu adam sonuçta Amed Bursa maçını, Bursa Amed maçını pardon oynatmayabilirdi değil mi? Bu olaylara yer vermeyebilirdi. Ama niye yer verdi?
İşte gündem değişsin hocam. Bak gündem değişsin diye verdi. Şu an biz ne yapıyoruz biliyor musun? Depremi konuşmuyoruz. Ya Meral Akşener'i konuşuyoruz ya da Amed Bursa maçını konuşuyoruz.
Tam onu soracaktım. Meral Akşener'le ilgili gelişmeler de biraz gündemi değiştirdi son günlerde.
Ya şimdi o da işte o da ya şimdi Meral Akşener, tamam ben sonuçta Meral Akşener olayına da tavsiye eden bir insan değilim bak. Ben AK Parti'ye kesinlikle oy vermeyeceğim. Günahımı dahi vermem de. Ama şunu da sana söyleyeyim. Meral Akşener olayına da gelince işte orada da mesela e, e,
Günahını verme de oyunu ver. Günahın senin olsun.
abi şimdi şöyle bir şey var. Meral Akşener olayında tamamıyla Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu ve masadakilerin ne konuştuğunu şu an biz de bilmiyoruz.
Geçmişlerden hiç düşünmüyorum.
O masada ne döndü biz de bilmiyoruz. Şu an biz afaki konuşuyoruz.
Ne diyeyim?
Anladın mı?
Allah ben de alamam.
Anladın mı? Ya şu insan, şu çocukların hepsini çek bak bakalım. Ya hayattan kaç tanesinin umudu var ya bir sorsuna. Şu çocukları sor bakayım kaç tanesinin hayattan umudu var. Anası babasının durumu iyi olmayıp da olanlara bir şey demiyorum. Dayısı amcası olanlara bir şey demiyorum. Şunlara baksana ya, bu adam ne yapacak ya?
Hocam ben
on yedi on sekiz sene okuyacak, ne yapacak? Hadi söyle bana, ne iş bulacak?
Amcamız depremzedeymiş, bir söz.
Ha, tabii abi.